Tabii bu içinde bulunduğumuz dönem kayısı ağaçlarında çiçeklenmenin yoğun yaşandığı veya başlangıç dönemi, içerisinde bulunduğumuz coğrafyada bunun göstergesi. Biz çok yaklaşık 20 yıldır Malatya'nın sıfır noktası dediğimiz yaklaşık 620-650 rakımından çiçeklenmeler takip ediyoruz. Orada ilk çiçeklenmeler 1 Mart tarihi itibariyle görüldü. Geçen yıl ilk çiçeklenmeyi biz 6 Mart tarihinde görmüştük. Buna göre yaklaşık bir hafta mevsim geçen yıla göre erken seyrediyor anlamına geliyor. İçerisinde bulunduğumuz coğrafyada ilk çiçeklenmenin görüldüğüne mütakip yaklaşık 7-8 gün sonra çiçek görüldüğü bir bölge ve süreç içerisinde Malatya'nın yaklaşık 1700 rakımına kadar geçen normal iklim şartlarında 25 günlük, 28 günlük bir periyot içerisinde tamamı çiçeklenmiş ve artık meyve dönemi başlamış olacak Malatya için. Tabii içerisinde bulunduğumuz dönem geçmiş yıllarda yoğun yağış aldığımız dönemlerdi. Meteoroloji kayıtlarına göre de yine önümüzdeki günlerde aralıklı yağışların de devam edeceği söz konusu. Özellikle çiftçilerimiz geçen yıl yoğun yaşanan monilya hastalığına karşı bu yıl baştan tedbir almaları, doğru zamanda doğru ilaçlama, eğer yağışların devam etmesi durumunda zirai mücadele yani ilaçlama periyodunu 2 ya da 3 tekerrürlü haline getirmeleri önemli tavsiye ediyoruz. Bir başka boyutu da şu var, biliyorsunuz zirai mücadelede kimyasal etki maddeleri yani etkili madde oranları, çeşitleri bir uygulamadan ikinci bir uygulamaya geçtiğinde aynı etkili maddeye ait ilaç kullanılmaması, mümkünse onların değiştirilmesi daha etkin sonuç alınması açısından çok çok önemli. Dolayısıyla ilimiz için çok çok önemli olan kayısı yetiştiriciliği, kayısı üretimi ve bunu üreten çiftçilerimizin üretime dair çalışma periyodu bu tarihten itibaren Ağustos ayı ortalarına kadar yoğun bir şekilde devam edecek anlamına geliyor. Meteoroloji kayıtlarını incelediğimizde çok ciddi anlamda bir riskler gözükmüyor. Ancak malumunuz olduğu üzere biz yaklaşık 850 bin dekar bir arazide 630-650 rakımdan 1700-1750 rakıma kadar seyreden bir coğrafyada, topografik yapıda kayısı yetiştiriliyor. Dolayısıyla lokal bölgelerde benzer hasarlar söz konusu olabilir. Ama meteoroloji kayıtlarına göre böyle çok ciddi anlamda bir hasar belirtisi, emaresi yani düşük sıcaklıkla bağlı olarak meydana gelecek bir risk gözükmüyor gibi. Ancak dediğimiz gibi lokal bölgelerde olabilir. Meteoroloji tahminlerini yeniledikçe de bu yöndeki öngörülerimiz ona göre değerlendirilebilir. Şu an için Çiçeklenme döneminde olan yerler var. Pembe tomurcuk dediğimiz çiçekten bir önceki evre dönem var. Henüz uyanmamış olan özellikle 1000-1500 rakımın üzerleri bölgeler var. Bu farklı bölgelerde farklı uygulamalar gerekiyor. Şu an için çiçek evresinde olan, özellikle %5'i açmış olan yerlerde başta monilya hastalığı için fungisitlerin kullanılmasını ısrarla tavsiye ediyoruz. %90 yeni bir çiçeklenme evresine geldiğinde de ikinci bir uygulamayı tavsiye ediyoruz. Pembe tomurcuk olan bölgelerde özellikle sonbaharda %2'lik, ilkbahar döneminde de %1'lik bordo bulamacı. Eğer bu konuda bir hazırlık yapma imkanı yok, imkanları yetersizse de bakırlı preparatlardan herhangi bir tanesini kullanmasını tomurcuk evresinde, pembe tomurcuk dediğimiz evrede kullanmasını tavsiye ediyoruz. 1500 rakımın üzerindeki henüz uyanmamış yerlerde de önümüzdeki takip eden yaklaşık bir hafta süre sonra o bölgelerde de bu faaliyetlerin devam etmesi gerekiyor.